Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam yine ediyoruz. Konumuz yine hem geçen haftayı nasıl kapatmıştık, bu yeni işlem haftasını nasıl başladık, bu haftayı nasıl sürdürmekteyiz, nasıl sürdürmeliyiz, haftalık kapanışlar nasıl gelmeli, şirketlerimizin yön tayini ne yönde, destekler, dirençler, trendler yön ne tarafa doğru olabilir? Kısaca bir yol haritamızı çıkartmaya, gelen sorular ve istekler üzerine şirketlerin analizlerini paylaşmaya devam yine birlikte ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte başlıyoruz. Tekrar hoş geldiniz efendim yeni bir videomuzda 14 Temmuz Cuma günü saatler 11'i gösterirken devam ediyoruz sizlerle birlikte yayın programımıza. Konumuz Karabük Demir Çelik Fabrikası Kardemir D üzerine şimdi olacak. 23.400'lük fiyatlamasıyla yeni işlem gününe başladık. Son işlem günündeyiz. Haftalık kapanışlar nasıl gelmeli artık sorusuna cevaplar biliyorsunuz ki arıyoruz. Şimdi Kardemir D'nin haftalık kapanışı nasıl gelmeli sorusunun cevabı ise 22-22.300'ün altına inmesin de 21.800'ün üstü kapatsın, başka bir şey biliyorsunuz ki istemiyoruz değil mi? Trend desteğinin altına inmesin. Var mı trend desteğinin altına kalma durumu? Yok. Yani şu anlık yok. Günün sonunda baktığımızda yine şirketimiz 21.50'nin altına inmeden hep 21.800'ün üstü kapatması gerektiğini anlatacağız. Yeter ki trendlerden çıkmasın. Bugün de baktığımızda buranın uzak gözüküyor şu anda. 22-22.300 yatay destek seviyesi biliyorsunuz ki şu noktanın da üstünde kapatmaya devam yine etsin. Şu noktanın üstünde her zaman fiyatlama devam etsin istiyoruz. Bu da güzel. Yani dediğim gibi gayet iyi gidiyoruz. 23 liranın da üstü kapatsın daha da güzel olur. Sorun yok. Bugün baktığımızda yine gün sonu kapanışlarına baktığımızda 23'lü fiyatla böyle üstü gelirse bunların falan altına inmezsek her türlü tekniğin yine üstü kapatmış olacağız. Herhangi bir bozulma olmadan trendlerin üstüne, yatay seviyelerin üstüne 11 tane kriterin üstü kapatacağız. Ha, bu da ne anlama gelecek? Önümüzdeki yeni işlem haftasında tekrar başladığımızda ne olacak? Kardemir D grubunda birlikte yine 24 700, 25 gibi anlattığımız hedef fiyatları kırmak için uğraşmaya devam edeceğiz. Ana hedefi kırmakla uğraşacağız diye anlatacağız. Bu yüzden konumuz yeter ki 22-22.300'ün altına inmesin. Dediğim gibi bir de 23.300 kapatırsa daha da güzel olur.
Bu kurtarıyor yani fiyatlar. Önümüzdeki hafta yine biraz geri çekilmiş olsa da hedefi kıramadığı için tekrar eski fiyattan dönüşlerini bekleyeceğiz. Bugün 10 milyon biraz para çıkışımız var olduğunu söyleyebiliriz. Biraz para çıkışıyla güne başlangıç yaptık. Para çıkışımız biraz yüksek. Alımlar tarafından ama çok özel olan bir kurum hani şu almış Kardemir'i etkileyebilir. Böyle bir kişi yok, oyuncu yok ya da bir kurum yok. Ya da bir satıcıda baktığımızda bizi negatif etkileyebilecek bir satıcı da yok. Dengeli gözüküyor. İlk 5 kurum dengeli. Diğer işlemleri dengeli. Özel bir şey olduğunu düşünmüyoruz. Sabah yani olan dışı başlangıç yok. Normal. Erdemir 38.900 fiyatlamasındayız. Herhangi bir teknik manada biliyorsunuz ki bozulmamız dün de yoktu. Dün de anlattım sizlere. Trend desteğinin altına inmedikçe haftalık kapanış şu fiyatın üstüne geldiği müddetçe herhangi bir endişeyle karşı karşıya değiliz. Tahtamızın önü açık. Her zaman trend devam ettiği müddetçe şirkette her zaman yükseliş yönlü eğilimler bekleriz sevgili dostlar diye aktarmış ve anlatmış ve beklemekte olduğumuzdan bahsetmiştik. Görüşümüzü korumaya devam ediyoruz. Şirket hala baktığımızda 35.500'lerin üzerinde mi? Üzerinde. 36'nın üzerinde mi? Üzerinde. Herhangi bir sorunla karşı karşıya değiliz. Yine baktığımızda 38'li fiyatların da yatay ara desteğinde üstünde bak 37.800 görüyor musunuz? 37.800'lü fiyatlar 37.700'ler üzerinde. 38'lerin üzerinde. Hareketli ortamının da üzerinde. O yüzden bir sorun yok yani baktığımızda. Zaten şirket trend desteğini üstü kapattığı müddetçe de herhangi bir sorun da yok. 36'ya denk geliyor mesela. Yani var mı trend desteğinin altında bir durum? Yok. O yüzden yeni kapanışlar 36'nın altına inmedikçe 37.700 38 üstü kapattığı müddetçe 36'nın altına inmedikçe 37.700 38 üstü kapattığı müddetçe tahtanın her zaman önü yine önümüzdeki haftada açık olacak. Yani bundan sonra geriye gitmek kalıyor demiştim ya sizlere. Hani 40'ta fiyatlar gelir diye. Mesela bu hafta ne yaptı? 40'ta fiyatlar geldi mesela. Ama kıramadı. O ayrı. Ama geldi mi? Bak geldi bile. 36'dan beri ne diyoruz? Tahtanın önü açık. İşte tutunur. Trendlere girer. Trendlere girerse işte 40'lara gider. Değil mi? Ne oluyor? Hep hedef. Şimdi hedef kırılır önümüzdeki hafta. İkinci hedefe gider. İkinci hedef nerede? 43.500'de. 45.500'de. Üçüncü hedef. 50'de dördüncü hedef var. Var fiyatlar. Yeter ki yapmak istesin. Önü açık. Bu yüzden kapanışlar yeter ki 36'nın altına inmeden 37.700 38'in üstü gelse. Nasıl ki bu hafta bir hedef fiyat geldiyse önümüzdeki hafta bu hedefi kırar, geçer, devam edebilir. Müsait. Yeter ki bu çizgi bozulmasın. Yeter ki kendini bozmasın. Gitmiyor olabilir belki evet ama yeter ki bozmasın. Çünkü eğer bozarsa işler değişir. İskenderun Demir Çelik Fabrikası o da 35.96'lık fiyatlamasında. O da bu hafta biliyorsunuz ki hedefine gidemedi. Normalde benim beklentim ve birlikte beklentimiz olan fiyatlamalar malumunuz 38 lira 39 lira aralığıydı. Yani oraya doğru gitmesini bekliyorduk. Yani bence geri kaldığını düşünmekteyim. Hala da ben yukarıda 37 lira hani 80 kuruş 38 gibi fiyatları hani beklediğimi, 39'lu fiyatların yine gelebileceğini önümüzdeki süreçte yine anlatacağım yani bu değişmedi.
Orasını kırması şart bu şirketin. Teknik kapanışlar bu hafta nasıl gelmeli diye düşündüğümüzde ise yani şirketimiz tarafından herhangi bir tabii ki de sorun hani yok. Trend anlamında bir sorunumuz yok. Her türlü trendlerin üzerine biliyorsunuz ki puanlamaya devam ediyoruz. Bu puanlama fiyatlamaları da bizlere işte 34'lü fiyatlara denk geliyor. 34'lü fiyatların hala üstü tutunmaya devam ediyor şirketimiz. Herhangi bir sorunla karşı karşıya zaten değiliz. Trendler devam ettiği müddetçe, yani şirketimiz 34'lü fiyatların üstünde tutunup kapattığı müddetçe herhangi bize bir endişe teşkil etmiyor. 33.800 34'lü fiyatların üzerinde. O yüzden herhangi bir sorunumuz da yok. Trendlerin üstünü kapattıkça önü zaten açık. Dün de hep 35 üstü kapatıyor. O yüzden herhangi bir sorunumuz yok. Her kapanış mümkünse 38-34'ün altına gelmeden hep 35'li fiyatların üstü gelsin istiyoruz. Bunlar geldikçe yine bu hafta nasıl ki hedefe gitmeyi denedi ama gidememiş olsa da Erdemir gitti mesela. İskenderun'da yine önümüzdeki hafta hedefe gitmeyi deneyeceğimizi, hedefi kırarsak yeni hedeflere gidebileceğimiz tekniğe sahip olacağımızı, herhangi bir sıkıntılı ve negatif bir kapanış yapmayacağımızı düşündüğümüzü ifade ederiz. Durum bu şekilde. Videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Gelen yorum, soru ve isteklerinize cevaplar aramaya bugün de devam yine sizlerle birlikte ettik. Videomuzun şimdi devamında 2023 yılı ile birlikte oluşturmuş olduğumuz yeni yılın yeni üyelik sistemi katıl butonu ile ortaya çıkartmış olduğumuz sizden gelen geri bildirimler dahilinde özel ayrıcalıklar, özel içerikler, özel videolar, özel yayınlarımız biliyorsunuz ki var. Bunlarla alakalı bilgi sahibi olmak isteyenler, bu özel içeriklerimize ulaşmak isteyenler, her gün sabah, öğlen, akşam, hafta içi, hafta sonu paylaşmış olduğumuz yayınlarımıza yine ulaşmak isteyenler için de dediğim gibi bir katıl butonu ayrıcalıkları getirmiştik 2023 yılı ile sizden gelen istekler üzerine. Şimdi isteyenler, bu konuyla alakalı bilgi sahibi olmak isteyenler videomuzu devam ettirebilirler. Yaklaşık 2 dakika boyunca biraz bundan yine bahsedeceğiz. Detaylı bilgi almak isteyenler videomuzun açıklama kısmındaki yorumlar kısmından da bunları öğrenebilirler diyelim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek yine dileğiyle hepimize hayırlı işler, bol kazançlar diliyorum. Hoşça kalın. Efendim hoş geldiniz. Yeni bir videomuzda, yayın programımızda sizlerle beraber devam ediyoruz. 2023 yılından sizden gelen geri bildirimler dahilinde yeni bir yayın programı ile başlayıp yeni üyelik sistemi malumunuz, yeni özel ayrıcalıklar ve yeni içerikler getirmiştik. Gümüş, platin, altın ve altın plus diye ifade ettiğimiz her biri birbirinden efendim özel olan bu ayrıcalık efendim üyelik sistemimizde en önemli değişikliğimiz tabii ki de bu ayrıcalığa sahip olan takipçilerimize reklamsız, editsiz, gecikmesiz, anlık en yüksek kalitede videoları öncelikle yükleyerek en büyük değişikliği yaptık ve daha sonra bunlara birer efendim özel ayrıcalık ve özel içerikler getirdik. Gümüş üyeliğimizde anlık veriler var, gecikmesiz. Her gün yapmış olduğumuz matrix çalışmalarına sahip olmaktasınız. Bunları anlık yüklemekteyiz ve günün sonunda para giriş çıkışları işlemlerini görüyorsunuz.
Platin üyeliğe sahip olduğunuz zaman yine anlık her şeyi görmeye devam ederken, teknik manada yayınlarımıza devam ederken ekstra olarak sabah, öğlen ve akşam 3 kez ayrı ayrı paylaşmış olduğumuz o anki Matrix verisiyle anlık para girişi olan şirketler, sabah kim alıyor, akşam hangi şirketlere para giriş çıkışı oluyor, Bank of America, TEP, HSBC bunlar ne alıp satıyorlar o saatler içerisinde, kar ve zarar durumları neler, bunları görmüş oluyorsunuz. Altın üyeliğe sahip olduğunuz zaman bunları gördüğünüz gibi, yani gümüş ve platinin gördüklerini gördüğünüz gibi aynı zamanda günün sonunda Matrix ve TradingView üzerinden efendim eskisi gibi profesyonel bir şekilde teknik grafiklerimize, teknik analiz bilgisine sahip olanlarla birlikte yapmış olduğumuz sizden gelen şirketler, istediğiniz şirketler üzerine oluşturduğumuz programlar ile devam ediyoruz. Her pazar günü de hedefleriyle 2023 takip listemizi her pazarda kritik şirketleri tespit ediyoruz. Altın Plus üyeliğine sahip olduğunuz zaman ise bunların yanında ekstra iki istediğiniz şirketin temel analizlerini hafta sonları paylaşıp özel Excel sistemiyle bunları aktarmış oluyoruz. Bu anlatmış olduğumuz özel ayrıcalıklara, özel içeriklere sahip olmak isteyen takipçilerimiz aylık olarak YouTube güvencesine katıl butonu ile istedikleri üyeliği tercih edebilirler.